Merhabalar dostlar, arkadaşlar önümüzdeki hafta yani sekiz Eylül ile on iki Eylül arasında tedbir kararı bitecek hisselere şöyle hemen bakacağız. yirmi bir tane hisse ama bu arada bugün saat on civarında yeni listemi yayınladım. Yeni portföyümü, geçen portföyümü yüzde seksen dokuz başarıyla borsanın arkadaşlar on üç katı bir getiri elde ettik ilk beş günde. Hayırlısı bakalım. Tabi bu yeni listede aynı benzer performansı ilk beş gün içerisinde gösterecek mi hep beraber göreceğiz. Velhasıl bunu tabii kimler izleyebiliyor? E, aşağıda katıl butonu üye olan arkadaşlarımıza destek üçü üzerine TikTok'ta profil sayfasına abone olan arkadaşlarımız izliyor diyelim. Ve hemen tedbir kararı bitmesi gereken veya uzatılmasa bitecek arkadaşlar e, hisselere bakalım. Alkılıç'ın on Eylül'de bitiyor. Çarşamba K R G O yine arkadaşlar on Eylül'de. Bunun dışında Tukaş'ta on Eylül'de. Bunlarda sadece kredi işlem ve açığa satış yasağı vardı. Bunun dışında baktığımız zaman e, Birmen, Nibaş, Başçimento arkadaşlar e, baktığımız zaman bunlar da emir paket tedbirleri biten hisseler, e, iki tanesi Birmen'le Nibaş'ın on Eylül'de, Başçimento'nda arkadaşlar Başkent Çimento'nda on bir Eylül'de bitmesi gerekiyor. Birikim Varlık Yönetimi on bir Eylül'de açığa satışı bitiyor e, ve kredi işlem yasağı. Pinsun'un arkadaşlar brüt takası on iki Eylül'de bitiyor. Ensari'nin emir paket tedbiri on iki Eylül'de bitiyor. V R G O'nun arkadaşlar brüt takası on iki Eylül'de bitiyor. Bunun dışında ben şöyle aşağıdan hızlıca bakalım kimler varmış başka. Evet, D A P Gayrimenkul, F O C, SkyLP arkadaşlar, e, Avot, Uşak'ta bunların da e, kredi alım ve açığa satış işlemleri on iki Eylül'de bitiyor. A V G ile Q M B F K ve M M C A S'da arkadaşlar e, emir paket tedbirleri de on iki Eylül'de bitiyor gözüküyor. Daha da aşağılarda var mı hemen bakalım. Yine on iki Eylül'de gördüğümüz kadarıyla Cante'nin destek kredi faktörünün Tehol'ün arkadaşlar e, açığa satış ve kredi işlem yasağı bitiyor on iki Eylül'de. Bunun dışında Tektu bakın arkadaşlar. Tektu'nun tek fiyat eşleşmesi arkadaşlar on iki on yedi Eylül'de bitiyor, pardon on yedi Eylül'de bitiyor. Bunun dışında arkadaşlar e, genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun bakalım. Bakalım bu yirmi bir hisseden arkadaşlar tepki hareketi getirebilecek olan var mı? Hep beraber göreceğiz. Çünkü bunlar genelde arkadaşlar yani e, özellikle emir paketi ve tek fiyat işlem e, tedbirine sahip olan hisseler bu e, tedbirlerin kalkmasına yaklaşık üç beş gün kala sert hareketler, yukarı yönlü veya aşağı yönlü sert hareketler gerçekleştirebiliyorlar. Dikkatli olmakta fayda var. Kanalıma arkadaşlar üye olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.